Merhabalar, ben Enes Hoca. YouTube kanalımızda çevirdiğimiz 4000 İngilizce en önemli kelimeler videomuzun 11. videosundayız. O halde hemen kelimelerimize bakalım.
Unit 11. Word List. Any more. Any more means any longer.
Her old pants don't fit her anymore.
Anymore, any longer anlamına gelir. Onun eski pantolonları artık ona uymuyor. Anymore, any longer, no more, no longer. Hepsi ne anlama geliyor? Bunların hepsi artık, bundan sonra, daha fazla anlamlarına geliyor.
Asleep. When a person is asleep, they are not awake.
The baby has been asleep for hours.
Asleep adjective sıfat, bir kimse uyuyor iken o uyanık değildir. Bebek saatlerdir uyuyor. Uykulu, uyuyan kişi.
Berry. A berry is a small round fruit that grows on certain plants and trees.
The berry looked delicious.
Berry dut manasına da geliyor. Kiraz manasına da geliyor. Böğürtlen manasına da geliyor. Daha çok bu tür meyveler. Ağaçların ve bitkilerin yetişen yuvarlak küçük meyvedir. Bu meyve lezzetli görünüyor.
Collect. To collect things is to group them together all in one place.
I collected shells when I was younger.
Bir şeyleri toplamak için toplamak, bir şeyleri toplamak belli bir alanda hepsini bir araya getirmek anlamına gelir. Ben genç iken kabuk topluyordum. Deniz kabuğu topluyordum. Topladım yani.
Compete. To compete is to try to be better than someone.
He will compete with very good athletes.
Compete, yarışmak. Yarışmak nedir? Başka bir kimseden daha iyi olmaya çaba göstermektir, çabalamaktır.
He will compete, o yarışacak. Kiminle birlikte? Çok iyi atletlerle birlikte yarışacak. Ve compete ne yapılır? With ile birlikte kullanılır. Yarışmak.
Conversation. A conversation is a talk between people.
There were two conversations going on at once.
Conversation, tartışma. Bir tartışma insanlar arasında konuşulur. Aynı anda gerçekleşen olan iki tartışma vardı. Buradaki at once'da birden, aniden, birdenbire, hep bir ağızdan, yani hep bir ağızdan herkesin bir arada ne yapması? Konuşması anlamına geliyor.
Creature. A creature is any living thing.
The creature we saw today was either a dolphin or a porpoise.
Creature bir yaratıktır. Yaşayan herhangi bir şeydir. Biz bugün bir yaratık gördük. O ya bir yunus balığıydı ya da bir liman yunus balığı. İkisi de yunus balığı demek. Ancak birisi daha çok liman yunusu diye geçiyor. Either or ifadesinde burada görüyoruz. Yani bir yaratık gördük. Create yaratmaktan geliyor. Bu da isim hali noun. O ya yunus balığıydı ya da liman yunus balığı idi.
Decision. A decision is a choice.
He made the wrong decision.
Decision bir seçenektir. Karar vermek bir karar, bir seçenektir, seçimdir. O yanlış bir seçim yaptı.
Either. Either is used with or to say there are two or more possibilities.
Either niçin kullanılır? Ya da ile birlikte kullanılır. Or ile birlikte kullanılır. İki şeyin ya da daha fazlasının mümkün olabilmesini söyler.
You can choose to be either white or black when you play chess.
Satranç oynarken sen ya beyaz ya da siyah seçebilirsin.
Forest. A forest is a place with lots of trees and animals.
I love to go walking in the forest.
Forest, orman bir mekandır. Nasıl? Pek çok hayvan ve ağaç olan bir mekandır. Ormanda yürüyüş yapmayı seviyorum.
Ground. The ground is the top part of the earth that we walk on.
The ground under our feet was dry and brown.
Ground yer, zemin anlamına geliyor. Nedir? Dünyanın tepesinin bir parçasıdır. Öyle ki that öyle dünya ki we walk on, biz onun üzerinde yürüyoruz. Yani üzerinde yürüdüğümüz dünyanın bir parçasıdır. Yer nedir? Bu yeryüzü bizim ayaklarımızın altındaki yeryüzü kuru ve kahverengidir.
Introduce. To introduce someone or something is to say who they are.
I introduced myself to our newest coworker today.
Introduce tanıtmak, tanıştırmak demektir. Genelde to ile kullanılır. Tanıştırmak, bir kimseyi veya bir kişi şeyi tanıştırmak, tanıtmak, onun kim olduğunu, ne olduğunu söylemektir. Bugün ben kendimi bizim yeni iş ortağımızla tanıştırdım. Yani yeni iş ortağımızla tanıştım diyeceğiz.
Marry. To marry is to legally become husband and wife.
Rose and Henry were married and they lived happily.
Marry, evlenmek. Evlenmek nedir? Bir eş ve koca olmanın legal, yasal yoludur. Rose ve Henry evlidirler ve onlar mutlu bir şekilde yaşadı.
Prepare. To prepare is to get ready for something.
I prepared my speech to the class.
Prepare, hazırlamak. Hazırlamak, bir şeyler için hazır olmaktır. Ben sınıf için bir konuşmamı hazırladım.
Sail. To sail is to move a boat on the water.
I love to sail my boat on the lake.
Sail, yelkenle açılmak. Nedir? Su üzerinde bir botla hareket etmektir. Ben gölün üzerinde kendi botumla denize açılmayı severim.
When something is serious, it is bad or unsafe.
The accident was very serious.
Serious, ciddi. Bir kimse bir konu hakkında ciddi ise o ya kötüdür ya da güvende değildir. Kaza çok ciddi idi.
Spend. To spend is to use time doing something or being somewhere.
I like to spend my free time fishing.
Spend harcamak anlamına gelir. Genelde on ile kullanılır. Time, money, money ve benzeri şeyler ile kullanılır. Para veya zaman harcamak. Harcamak nedir? Bir şey yaparak ya da herhangi bir yerde olarak zamanı kullanmaktır. Ben boş zamanlarımı balık tutarak harcarım. Vakit geçiririm yani.
Strange. When something is strange, it is not normal.
Joe had a strange look on his face after he saw what happened.
Strange, yabancı, değişik anlamında. Bir kimse değişik iken, yabancı iken o kişi normal değildir. Joe gördüğü şeyden sonra yüzünde bir acayiplik ve gariplik vardı.
Truth. The truth is a fact or something that is right.
He was telling the truth about seeing a large green snake.
Truth, hakikat demektir, gerçek demektir. Gerçek, gerçek olan bir şey ya da hakikat manasına gelir. Yine right ve fact de truth manasına gelen kelimeler. O gördüğü büyük yeşil sinek yılan hakkında gerçeği söylüyordu.
Wake. To wake is to not be sleeping anymore.
He is always full of energy when he wakes in the morning.
Wake, uyanmak nedir? Artık uyuyor olmamaktır. Artık hala uyuyor olmamaktır. O her zaman sabah uyandığında enerji doludur. Full of X, X ile dolu olmak. Evet dostlar, kelimelerimizi bitirdik. Şimdi burada alıştırmalarını yapalım. To marry ne demekti? To marry, evlenmek demekti.
Peki bakalım doğru seçeneği. Collect toplamak, prepare hazırlamak, introduce tanıtmak. O halde wed evlenmek diyeceğiz. Wedding de düğün manasında. A living thing yaşayan bir şey. Conversation tartışma. Truth hakikat. Creature yaratık, yaşayan şey. Decision karar. O halde doğrusu creature. To move a boat across the water. Suyun üstünde bir botla hareket etmek. Suyu geçmek. Bir botla suyu geçmek. Spend harcamak. Forest orman. Sail yelkenle gitmek. Doğru cevap D. One thing or the other. Bir şey ya da diğeri. Asleep uykulu olmak. Compete yarışmak. Either doğru cevap olacak. Any longer artık. Anymore, no more, no longer. Bunların hepsi artık demektir. O halde anymore doğru cevap olacak. Floor kelimesinin eş anlamı neydi? Ground. Use my time. Zamanı kullanmak ne demekti? Spend time or ne demiştik? Money. Travel in his boat. Botuyla seyahat etmek ne idi? Sail. Stop sleeping, wake up. Area ne demekti? Field. Parçamızı okuyalım. Princess Rose and the Creature. Prenses Rose ve Yaratık. There was once a beautiful princess named Rose. Bir zamanlar Rose isimli güzel bir prenses vardı. Her mother, the queen, however, was not as beautiful as the princess. Onun annesi kraliçe ancak prenses kadar güzel değildi. The queen felt bad that she was not the most beautiful woman in the kingdom anymore.
Kraliçe krallıktaki en güzel kadın olmadığından dolayı kötü hissetti. Artık. She was tired of competing with her daughter. O kızıyla yarışmaktan sıkılmıştı. She made a decision. O bir karar verdi. She prepared a drink for the princess. O prenses için bir içecek hazırladı. After the princess drank it, she fell asleep. Prenses onu içtikten sonra uykulu hissetti. Uykuya daldı. Uyudu. Then the queen took the princess to the forest. Daha sonra kraliçe prensesi ormana götürdü. She left the princess there. O prensesi orada bıraktı. It was a very serious thing to do. Bu yapılacak en ciddi şey idi. Either she will be killed by animals or she will get lost in the forest. O hayvanlar tarafından öldürülebilir ya da ormanda kaybolabilirdi. The queen thought. Kraliçe düşündü. The princess had a dream. Prenses bir rüya gördü. She dreamed about a man with brown hair and brown eyes. O rüyasında kahverengi gözlü, saçlı ve kahverengi gözlü bir adam gördü. It was the man she would wed. O evleneceği adamdı. The princess woke up. Prenses uyandı. She saw a strange creature on the ground. O yerde acayip bir yaratık gördü. It looked like a man. O bir adama benziyordu. But he was hairy and green. Ve o saçlı ve yeşildi. Yani tüylü, kıllı anlamında. He had horns on his head. Kafasında boynuz vardı. And a pig's nose ve bir domuz burnu. The creature said. Yaratık şöyle söyledi. Did I scare you? Seni korkuttum mu? I hope not. Let me introduce myself. Umarım korkutmamışımdır. İzin ver kendimi tanıtayım. I am Henry. Ben Henry. I am not scared to tell you the truth. I think you are cute. Ben korkmadım. Gerçeği söylemek gerekirse sen çok tatlısın. Said Rose. Rose böyle söyledi.
Rose and Henry spent the day together. Rose ve Henry günlerini birlikte geçiriyorlardı. They collected berries, caught fish and had lunch. Onlar birlikte ahududu topladılar, balık yakaladılar ve yemek yediler. They had a very good day filled with nice conversations. Onlar güzel konuşmalarla dolu bir gün geçirdiler. Rose, I have to go home, said Henry. Rose, eve gitmek zorundayım, dedi Henry. My ship will sail home soon. I can't leave you here in the forest alone. Will you come with me? Gemim birazdan eve doğru yelken açacak. Seni burada ormanda tek başına bırakmak istemiyorum. Benimle birlikte gelir misin? Rose was very happy. She gave Henry a kiss right on his pig nose. Rose çok mutlu oldu. O Henry'nin tam domuz burnunun üzerinden öptü. As soon as she kissed Henry, Rose Henry'i öper öpmez he began to change. O değişmeye başladı. His pig nose turned into a man's nose. Onun domuz burnu bir insan burnuna dönüştü. His horns and green hair went away. Onun boynuzları ve yeşil saçları gitti. Standing in front of her was the man Rose had dreamed about. Rose'un rüyasında gördüğü adam onun karşısında duruyordu. Rose and Henry were married and they lived happily. Rose ve Henry evlendiler ve onlar mutlu bir şekilde yaşadılar.